on beş bin T L altında alınabilecek motosikletlerin üçüncü bölümünde elli cc scooter gücü olan beş motosiklete yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Listemizin ilk sırasında Peugeot kisbee elli modeli var. Motor bloğuna bakacak olursak motor hacmi kırk dokuz cc. Motor gücü ise sekiz bin devirde üç nokta yedi beygir güç üretiyor. altı bin iki yüz devirde ise üç nokta beş newton metre tork üretiyor. İlk olarak tork ve beygir değerlerine çok aşina değilseniz eğer üç nokta yedi ve üç nokta beş değerleri biraz size düşük gözükecektir ama elli cc bir motosiklet için oldukça güçlü bir motosiklet olduğunu söylemek mümkün. Motosikletin yakıt kapasitesine bakacak olursak beş nokta beş litre. Oldukça ortalama olan bir değer olduğunu söylemek mümkün. beş nokta beş litre tabii ki de düşük bir yakıt tankına sahip olduğunu gösteriyor. Ama yine de şehir içi mesafelerde ve az yakmasıyla da bu açıklığı biraz olsun gidermiş oluyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede ortalama olarak iki nokta beş litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda da gayet güzel, yani az yakan bir motosiklet olduğunu söylemek mümkün. Yani siz beş nokta beş litre gibi bir yakıt kapasitesi olan bir motosikleti eğer full olarak depoyu doldurursanız eğer totalde bir iki yüz kilometrenin üzerinde gideceksiniz. O yüzden de beş nokta beş litre en başta az gözükse de oldukça sizin işinizi görecek bir depo alanı var aslında. Motosikletin frenlerine bakacak olursak ön fren disk, arka fren ise kampana. Bu anlamda ön frenin disk olması zaten oldukça güzel bir özellik olduğunu söylemek mümkün. Öte yandan motosikletin ağırlığı ise seksen beş kilogram. Bu anlamda baktığımız zaman seksen beş kilogram olması elli cc bir motosiklete göre güçlü olan motosiklet için seksen beş kilogram oldukça muazzam. Şöyle ki elli cc motosiklet almak isteyenler genelde ya araba ehliyetiyle bu motosikletleri kullanmak istiyorlar ya da daha öncesinde bir motosiklet tecrübesi olmadan daha önce böyle bir elektrikli scooter ya da bisiklet sürdükten sonra bir motosiklete geçmek için böyle bir elli cc motosiklet almak istiyorlar. Bu anlamda baktığımız zaman hem kadınlar için hem de erkekler için oldukça uygun. Yani çok fazla bir tecrübenize gerek kalmadan kontrol edebilmesi çok mümkün olan, kolay bir şekilde kontrol edebileceğiniz, kolay bir şekilde trafikte aralardan geçebileceğiniz, şehir içinde kullanıma oldukça uygun bir motosiklet. Öte yandan bu Peugeot kalitesini de motosikletin üzerinde görmek mümkün. Parçaları oldukça güzel olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de ufak tefek eleştirileri olsa da, bazı eksi noktaları olsa da motosikleti alanlar bu motosikletten oldukça memnunlar. Fiyatına bakacak olursak tabii ki de son yıllarda biraz artan bir fiyatı olsa da ülkemizde şu an ikinci eli ortalama olarak yedi bin lira ile yirmi bin T L arasında değişiyor. Ortalama olarak on dört bin T L'ye uygun bir Peugeot kisbee modelinin sahibi olabilirsiniz. Listemizin bir diğer motosikleti ise Motulux rossi elli modeli. Motor tipine bakacak olursak tek silindirli dört zamanlı hava soğutmalı bir motor tipine sahip. Motor hacmi ise kırk dokuz cc. Maksimum gücüne bakacak olursak sekiz bin beş yüz devirde üç nokta altı beygir güç üretiyor.
Bu anlamda baktığımız zaman ilk olarak Peugeot kisbee elli motosikletinden sonra Motulux Rossi elli modeli de elli cc motosikletler arasında oldukça güçlü olduklarını söylemek mümkün. Özellikle Motulux Rossi elli modelinin daha önceki yıllarda iki bin on dört iki bin on beş yıllarda böyle oldukça güzel bir şasisi olan bir motosiklet icat ettiler ve oldukça elli cc motosikletler arasında çok sevildi, çok sayıldı. Ondan sonra kaliteyi düşürdükleri yönde bir eleştiri alsalar da yine de Motulux Rossi elli modeli yine de kullanıcılarının oldukça hoşuna giden bir motosiklet oldu. Yakıt kapasitesine bakacak olursak beş nokta yedi litre, bu da ortalama olarak elli cc motosiklet için ideal denilebilir. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede ortalama olarak iki nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda da cebinizi yakmayacak motosikletlerin arasında kendisine yer buluyor. Ağırlığına bakacak olursak doksan kilogram, bu da oldukça çevik bir şekilde, oldukça pratik bir şekilde kullanıma mümkün olan bir motosiklet. Frenlerin ön ve arkasına baktığımız zaman ön fren disk, arka fren ise kampana. Bu anlamda baktığımız zaman Motulux Rossi elli modelinin de ön frenin disk olması kesinlikle bir artı puan. Fiyatına bakacak olursak ülkemizde ikinci el satış fiyatı yedi bin lira ile on bir bin lira arasında değişiyor ve ortalama olarak dokuz bin T L'ye uygun bir Motulux Rossi elli modelinin sahibi olabilirsiniz. Listemizin üçüncü sırasına gelecek olursak herkesin bildiği motosiklet var karşımızda. Mondial elli Revival modeli var. Motor bloğuna bakacak olursak motor hacmi kırk dokuz nokta altı cc, motor özelliği tek silindirli dört zamanlı hava soğutmalı. Motor gücü ise yedi bin beş yüz devirde üç nokta sıfır sekiz beygir güç üretiyor. altı bin beş yüz devirde ise üç nokta bir Newton metre tork üretiyor. Baktığımız zaman motor bloğuna diğer motosikletlerden biraz daha güçsüz olduğunu söylemek mümkün. Yaklaşık olarak sıfır nokta beş beygir ve sıfır nokta beş Newton metre daha az güçlü bir motosiklet. Bu anlamda baktığımız zaman diğer, e, Kisbee ve Motulux Rossi modellerine göre biraz daha bu motosikletin yolda daha fazla zorlanacağını söylemek mümkün. Bu anlamda da biraz daha dikkatli olmak lazım. Çünkü sonuç olarak biz motosikleti tecrübesiz olarak alıyoruz. Araba ehliyetiyle kullanabiliyoruz. elli cc motosiklet diyoruz. Şehir içi kullanacağız diyoruz ama şehir içinde de trafikler var. Şehir içinde de bazen önümüzdeki aracı sollamamız gerekiyor. Akan trafikte bizi sıkıştırabiliyorlar. Yani akan trafiğin normal olarak hızı yetmiş kilometre ise altmış kilometre ise bu motosiklette biraz daha böyle yavaş kalınca arkadan biraz korna çalmalar, sizin biraz daha panik yapmanız, strese girmeniz gibi durumlar yol açılabiliyor. O yüzden bu motosikletleri aldığınız zaman çok fazla bir otoyola, çok fazla bir trafiğe aşırı bir şekilde böyle rahat bir tavır sergilemeniz biraz zor. O yüzden aldığınız zaman temkinli, çok fazla böyle önünüzdeki aracı sollamaya çalışmadan uygun bir şekilde trafikte akış halinde olabilirsiniz. Önemli olan şu ki trafikte haklı olmaya değil, akıllı olmaya bakmamız lazım. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Motosikletin maksimum hızı ise saatte kırk beş kilometreye kadar çıkabiliyor. Tabii ki de eğime yola bağlı elli kilometreleri, elli beş kilometreleri görmek de mümkün. Tabii ki de çok da fazla zorlamamak lazım. Kullanıcılar bu motosikleti çok iyi bilirler ki bu motosiklet biraz böyle fazla ses çıkartıyor. Yani elli cc bir motosiklete göre çok fazla bağırıyor bu motosiklet. Hafif böyle bir yokuş çıkmaya kalkın, hafif biraz basmaya kalkın. Motosiklet acayip bir şekilde bağırıyor. Yani benim şahsi fikrim elli cc bir motosiklet alıyorsam ben hem benim beklentilerimi karşılarken hem de çok fazla ses çıkartmasın, çok fazla gürültü çıkartmasın. Ben onu zorlamadığım takdirde de bana iş çıkartmasın istiyorum. Ağırlığına bakacak olursak seksen beş kilogram. Bu da oldukça ilk olarak başlangıç seviyesi için oldukça uygun, oldukça rahat hareket ettirebileceğiniz bir motosiklet anlamına geliyor. Yakıt kapasitesine bakacak olursak altı litre. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede ortalama olarak iki buçuk litre yakıt tüketiyor. Bu anlamda da eğer siz motosikleti çok fazla zorlamazsanız, eğer çok fazla böyle hızını test etmezseniz, yani elli kilometrelere altmış kilometrelere çıkmaya çalışmazsanız, kısacası motosiklete yapacağından daha fazla bir iş beklerseniz eğer, tabii ki de bu yakıt tüketimi daha fazla artacaktır. üç litrelere dört litrelere kadar çıkabilir. Fiyatına bakacak olursak son yıllarda oldukça fiyatı da artan bir motosiklet aynı zamanda. İkinci el satış fiyatı altı bin lira ile on iki bin lira arasında değişiyor. Ortalama olarak sekiz bin T L'ye uygun bir Mondial elli Revival modelinin sahibi olabilirsiniz. Listemizin dördüncü sırasında ise Kuba Trendy X C elli modeli var. Motor bloğuna bakacak olursak silindir hacmi kırk dokuz nokta altı cc. Motor tipi dört zamanlı tek silindirli. Maksimum gücü ise altı bin yedi yüz elli devirde iki nokta altmış sekiz beygir güç üretiyor. altı bin devirde ise üç newton metre tork üretiyor. Motor bloğuna baktığımız zaman listenin dördüncü sırasına geldiğimizde biraz daha güçsüz bir motosikletle karşı karşıyayız. Yani daha önce saydığımız üç motosiklete göre daha az güçlü olduğunu söylemek mümkün. Yani bir motosikletin arasında hani diğer motosikletlerden güçsüz olsa da çok fazla bir farkı yok ama yine de o kısa sürüşlerde o yine biraz arkanıza artçı aldığınızda ya da bir yokuş çıkarken falan aradaki motosikletteki güç farkını görmek mümkün. Ve elli cc motosiklet alırken de bu detaylar çok göz önünde bulundurulması gerekiyor. Sonuç olarak biz elli cc motosikleti çok fazla beklentimiz olmadan alıyoruz. Beklentimiz olmadan alıyoruz ve bu motosikleti aldıktan sonra diyoruz ki ya diyoruz keşke biraz daha güçlü motosiklet alsaydık. İşte şu yokuşu çıkamıyorum. Şikayetlerle karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden de motosikletleri almadan önce bu tarz böyle bilgileri sürekli edinmek gerekiyor ki daha uygun bir motosikleti alabilelim. O yüzden de bir motosiklet almadan önce eğimli yollarda mı sürüyoruz? Zorlanacağımız yerlerde mi sürüyoruz? Yani çoğunlukla mesela bazı insanların kaldığı yerler yoğun trafik akışının olduğu yerler. Şimdi trafik akışının olduğu yerlerde bizi arkadan sıkıştırmaları çok mümkün oluyor. O yüzden de ona göre bir motosiklet almamız gerekiyor. Öte yandan bizim sürdüğümüz yer biraz daha kırsal ya da ne bileyim biraz daha böyle çok fazla trafiğe karışmayan, çok fazla eğim engebe olmayan bir yerse bu motosikletler de oldukça o yollara uyum sağlayabilecek motosikletlerdir. Bindiğimiz, sürdüğümüz alana göre motosiklet almak oldukça önemli bir faktör. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte altmış kilometre hıza çıkabiliyor.
Ağırlığına bakacak olursak yetmiş beş kilogram. Bu anlamda baktığımız zaman oldukça hafif bir motosiklet. E, oldukça kullanımı kolay, çok pratik bir motosiklet olduğu anlamına geliyor. Yakıt tankına bakacak olursak dört nokta beş litre çok küçük bir yakıt tankı var ve yüz kilometrede ortalama üç litre yakıt tüketiyor. Hem yakıt tankı daha küçük diğer motosikletlere göre hem de daha fazla yaktığını söylemek mümkün. Bu motosikleti kullanmak isteyenler bu tarz durumları da göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Frenlerine bakacak olursak ön fren disk, arka fren ise kampana. Fiyatına baktığımız zaman ülkemizde ikinci el satış fiyatı altı bin beş yüz T L ile on bir bin beş yüz T L arasında değişiyor. Ortalama olarak sekiz bin T L'ye uygun bir Kuba Trendy X C elli modelinin sahibi olabilirsiniz. Ve geldik listenin son sırasına. Listemizin beşinci sırasında Kuba Blueberry elli modeli var. Motor bloğuna baktığımız zaman motor tipi dört zamanlı tek silindirli. Silindir hacmi ise elli cc. Maksimum gücü ise yedi bin beş yüz devirde üç nokta yirmi bir beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise beş bin beş yüz devirde üç nokta otuz Newton metre tork üretiyor. İlk olarak baktığımız zaman bu listenin iyiden kötüye doğru giden bir motosiklet sıralaması olmadığını söyleyebiliriz. Sıralamayı karışık olarak verdik ve siz kafanızda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diye ayırabilirsiniz. Tekrardan Kuba Blueberry elli modeline bakacak olursak ortalama olarak güçlü bir motosiklet olduğunu söylemek mümkün. Yani az önce saydığımız motosikletlere göre güç değerlerinde üçüncü sırada olabilir. üç nokta yirmi bir beygir güç üretiyor yedi bin beş yüz devirde ve beş bin beş yüz devirde üç nokta otuz Newton metre tork üretiyor. Dikkatimizi çeken şey beş bin beş yüz devirde üç nokta üç Newton metre tork üretmesi oldu. Yani düşük devirlerde de bu tork hissedebiliyorsunuz. Bu anlamda baktığımız zaman ışıklardaki kalkışta böyle biraz daha yokuşlu mesafede bu motosiklet biraz daha güçlü olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki de çok da fazla abartmamak kaydıyla. Yakıt tankına bakacak olursak beş nokta beş litre bir ortalama bir yakıt tankına sahip. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede ortalama olarak iki nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Ağırlığına bakacak olursak motosiklet doksan altı kilogram. Diğer rakiplerine göre biraz daha ağır olduğunu söylemek mümkün. Frenlerine bakacak olursak ön fren disk, arka fren ise kampana. Motosikletin fiyatına bakacak olursak son yıllarda oldukça fiyatı artarak devam ediyor ve ikinci el satış fiyatı altı bin lira ile on iki bin lira arasında değişiyor. Ortalama olarak sekiz bin T L'ye uygun bir Kuba Blueberry elli modelinin sahibi olabilirsiniz. Bu bölümde elli cc scooter gücü olan beş motosiklete baktık. Bunlar Peugeot kisbee elli, Motulux Rossi elli, Mondial elli Revival, Kuba Trendy X C elli ve Kuba Blueberry elli modelleri. Bu modeller arasında tercih yapacak olursak eğer biraz daha biz güç istiyorsak, biraz daha engebeli bir yerde, trafiği olan bir yerde eğer yaşam sürüyorsak ve elli cc bir motosiklet almak istiyorsak Peugeot kisbee, Motulux Rossi ve Kuba Blueberry modellerini biraz daha güçlü olması nedeniyle seçebiliriz. Öte yandan biz biraz daha şehir içinde kullanacaksak, okuldan eve, evden okula ya da ev iş arası kullanacak olursak ve çok da fazla böyle bir engebeli bir yerler değilse bizim kullandığımız yerler, Mondial elli Revival ve Kuba Trendy X C elli modellerini tercih edebilirsiniz.
on beş bin T L altında motosikletler serimizin üçüncü bölümü sona erdi. Bu serinin dördüncü bölümünde ise karışık olarak hem böyle biraz cruiser tarzı, hem böyle biraz nostaljik, hem böyle biraz daha spor modellere yakından bakacağız. Ve bu serimiz beş bölümden oluşuyor. Daha önce de söylemiştik ve beş bölümde on beş bin T L altında motosikletleri bitireceğiz. Eksik gördüğünüz ya da düzeltmek istediğiniz bir durum varsa yorumlarda buluşabiliriz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.